Arkadaş.
Türkiye'de kadın haklarını konuştuğu gibi Kürtlerin haklarını konuşuyor.
Ha, orada dur. Türkiye'deki kadın hakları söz konusuysa bunun Kürtlük kavramıyla ne alakası var ya? Yani siz tabii ki düşünceniz nasıl olduğu ortada. Siz kadınları o kadar küçümsüyorsunuz ki dönüp bunu kıyas, kıyaslama gereği duyuyorsunuz. Türkiye'deki kadın hakları şu anki hassas dönemindeyken, Türkiye'de yaşanan istismar, tecavüz, kadına şiddet o kadar hassasken dönüp Türkiye'deki kadın haklarını basite alıp örnek göstermeniz ne kadar rencide edici, bunu anlatamam.
Biz ayrı bir ulus olduğumuzun bilincine vardığımız gün Kürtler olarak sorunumuz çözülecektir.
Bizim daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürtler olarak bir sorunu yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde birden fazla etnik köken var. Lütfen artık kendinizi ayrıştırmayın. Kendinizi ezik olarak görmeyin. Tabii Kürtlere demiyorum. Bu tür düşünen insanlara söylüyorum. Bu tür düşünen insanlar kendilerini Türkiye Cumhuriyeti kimliği olarak kabul etmiyorlarsa ülkeyi terk edebilirler. Yasal olarak Türkiye'nin birinci, ikinci ve üçüncü maddesinde yazdığı gibi Türkiye bir bütündür. Bir bütün olarak kalmaya devam edecek. Bayrağı da aynı, ana dili de aynı. Hiçbir şekilde değişmeyecek. Ha senin ana diline kim